1960. Hey babam hey, ne günler gördük. Buranın dili olacak dili. 53 sene, 53 sene burada geçti aşağı yukarı. Ömrümüz burada geçti. Ya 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 ya. Tıfıl gelmiştik. Yani Amigo'yu tam sevmem. Amigo değil de ben orada bir baba olarak. Kemal Zorlu zamanında Kemal Zorlu beni bilir. 2-3 sene, 4 sene Kemal Zorlu'nun başkanlığında beni Kapalı tribünde ruhumu, içimi, dışımı o bilir. Derdi ki bana en aşağı burada bir 2000 kişi sana geliyor. Neden? Gol atılıyor. Herkes bana sarılıyor. Ya bana ne sarılıyor? Ben gol atan değilim ki. Yani beraberce paylaşmak. Çok hareketli kişiyim ben. Çok hareketli kişiydim. Ben kendime göre müziğin ritmine uyarak kendime göre bir hareketler yaparım. Gençlikte dans mans yapmış değilim, bilmezdim. Gençlikte bilmezdim de sonradan Altay'la bu kendime göre tribünlerde bir o samba mamba derken oynama oynama. Ya 79 yaşındayım ben. Hani herkes beni biliyor ki tribünlerde ben 40 yaşlarında perende atarken herkes bana zannediyor ki 20 yaşında birisiyim. Ben 20 yaşındayım, ben o zaman 50 yaşındayım. 50 yaşında, şimdi benim yaşım 78-79, 25 sene önce yine şakı gibi tribünlerde şey gibi, yay gibiydim.